Yerden yüksekliği tam iki metre, toplam boyu dört metrenin üzerinde. Altından neredeyse bir araba geçecek kadar geniş. Üstelik kanatları var. Adanalı Abdullah Ceylan traktörüne modifiye yaptırdığı tescil ettirmek için de yirmi bir saatte Adana'dan Ankara'ya geldi.
Adana'dan buraya bu şekil mi geldi? Bu tekerlerin üstü.
Sabahın ilk ışıklarında Ankara'ya ulaşan Adanalı çiftçinin durduğu her yerde etrafını meraklılar sardı.
İniş kalkışı nasıl?
Bak arka kısımda hidrolik sistem var.
Böyle bir makinayı hiç görmedim ben.
Valla bilmiyorum, bu nasıl bir traktör, ilk defa görüyorum ben yani.
Güzel. Elinize sağlık, güzel olmuş.
Kimi dikkatle inceledi, kimi şaşkınlığını gizleyemedi. Kimilerine göre ise modifiye traktörün bazı eksikleri vardı.
Açılması lazım lastiklerin.
Neden?
Son torna yapar.
Yol boyunca cep telefonlarının kameraları bile bu ilginç traktörü görüntülemek için kayıttaydı. Görenleri şaşkına çeviren ilginç aracın trafikte bir örneği daha yok. Peki Abdullah Ceylan traktörünü neden modifiye ettirdi?
Uçakla ilaçlama yasaklandıktan sonra doğanın kirlenmesini önlemek amacıyla böyle bir makinayı arkadaşlar düşündüler, yaptılar.
Havadan yapılan ilaçlama yasaklanınca bunu alternatif olarak geliştirilen araçla biraz havadar olması gerekiyordu. İşte Adanalı girişimciler bunu düşünerek böyle bir araç icat ettiler. İlginç aracına patent alan Mucit Çiftçi, Tarım Bakanlığı'nın tescili için Ankara'nın yolunu tuttu.
on kişilik bir ekibimiz vardı. E, hepimizin emeği var bu işte.
İncelemeler yapıldı, aracın nasıl çalıştığına bakıldı. Ama şimdi de onay süresi var. Eğer Tarım İl Müdürlüğü de belge verirse Adanalı Mucit modifiyeli traktörüyle tarlasında hem kendi işini görecek hem de üretimini yapıp başka çiftçilere satabilecek.